Komşum ziyaretleri adı altında şehrimizin tüm fertlerinin dertlerini, tasalarını dinlemek, kaygılarını anlamaya çalışmak, sıkıntılarını paylaşmak için geliyoruz. Bugünden sonra bir program çerçevesi içerisinde teşkilat mensuplarımızı görevlendiriyoruz. Teşkilat mensuplarımız Afyon'un tüm belde, ilçe, köy, kasabalarını ziyaret edecekler. Buralarda e, işte şehrimizin eksiklikleri, vatandaşımızın problemleri, dertleri, aklınıza geleceğiniz bütün problemleri, yani eğitimden sağlığa, güvenliğe, terörsüz Türkiye'den kasabamızın, köyümüzün, şehrimizin bütün problemlerini dinleyecekler. Birliğin ve beraberliğin, kardeşliğin oluşması adına yaptığımız bu programda bütün teşkilatlarımız Afyon genelinde çalışmalarını sürdürecekler. Bu programlar esnasında biz Afyon'un tamamına ulaşmamız mümkün gözükmüyor. Ama bunu biz basın mensubu arkadaşlarımızdan şöyle bir şey talep ediyoruz. Afyon'un problemleri, yapılması gerekenler, vatandaşın kafasına takılan problemler ne varsa basın yoluyla da bize ulaşabilirler. İsterlerse teşkilatımızın kapısı yirmi dört saat açık, gönlümüz zaten açık. Herhangi bir problem, herhangi bir sıkıntı, dert, ekonomiden sağlığa, sağlıktan güvenliğe, güvenlikten terörsüz Türkiye'ye kadar kafalarında ne problemler varsa vatandaşları dinlemek için biz sahaya iniyoruz. Teşkilat mensuplarımız önce kendi ilçelerinde, beldelerinde e, esnaf ziyaretleri yapacaklar, sivil toplum kuruluşlarını ziyaret edecekler. Teşkilat mensubumuz akşamları da komşum nasılsın ziyareti altında e, ev ziyaretlerinde bulunacaklar. Bu ziyaretlerin şimdiden e, vatanımıza, ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Buradan aldığımız verileri de raporlayıp biz genel merkezimize bildireceğiz. Genel merkezimizde inşallah bu konuyla ilgili alacağı önlemler, yapacağı çalışmalar daha sonraki günde size ulaştırılacaktır. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Başkanım, ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım, teşkilatımızın fedakar mensupları ve değerli dava arkadaşlarım, kıymetli basın mensubu kardeşlerim. Genel Başkanımız, Bilge Liderimiz Devlet Bahçeli Beyefendi'nin talimatlarıyla başlatılan Hayırlı Günler Komşu Ziyaretlerinin açılışı için bir aradayız. Bugün burada yalnızca bir programın açılışını yapmak için değil, aynı zamanda büyük bir inancın, güçlü bir kararlılığın ve milli bir yürüyüşün parçası olduğumuzu göstermek için bir aradayız. Bundan sonraki süreçte Hayırlı günler komşum ziyareti yapılacak ve milletimizin bütün kesimleriyle bir araya gelinerek derdiniz derdimizdir sohbetlerini gerçekleştireceğiz. Bu buluşmamız Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi'nin kutlu çağrısıyla başlatılan Terörsüz Türkiye sürecinin önemli bir adımıdır. Bu süreç milletimizin huzuruna, devletimizin bekasına ve vatanımızın bütünlüğüne sahip çıkma iradesinin adıdır. Biz bu yola yılmadan, eğilmeden çıktık. Çünkü biz biliyoruz ki Türkiye'nin geleceği birlikten, beraberlikten ve kardeşlik hukukundan geçer. Birlik varsa umut vardır, beraberlik varsa güç vardır, inanç varsa zafer kaçınılmazdır. Afyonkarahisar'da bugün yaptığımız bu kardeşlik meşalesi her ilde, her ilçede, her hanede yanacaktır. Komşuların birbirine hayırlı günler dilediği, insanların yeniden birbirine güven duyduğu, terörün değil, kardeşliğin konuşulduğu bir Türkiye için yola çıktık. Gönülden gönüle temaslar kuracağız. Biz inanıyoruz ki birliğini koruyan bir milletin bileğini hiçbir güç yıkamaz. Bu vatanın huzuru kardeşliğimizde, bekası birliğimizdedir. Güçlü devlet, kararlı millet, terörsüz Türkiye demektir. Bugün burada bulunan her bir teşkilat mensubu arkadaşlarımız bu kutlu davanın neferidir. Her birinin gayretiyle bu topraklarda umut filizlenecek, kardeşlik büyüyecektir. Bu duygu ve düşüncelerle hayırlı günler komşu programının hayırlı vesile olmasını diliyor. Partimizin tüm teşkilatlarına emek veren dava arkadaşlarımıza ve gönül dostlarımıza emekler için şimdiden teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımız Ahmet Kahveci Beyefendi'nin başkanlığında sürecektir. Sayın Başkanımız bu konuyla ilgili bütün çalışmalarını tamamlamış, il görevlerini, ilçe görevlerini tamamlamış. Önümüzdeki süreçte onlarla birlikte kendisi de biz de pek çok programa katılacağız. Afyonkarahisar Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu konudaki duruşunu, fikriyatını, anlayışını bilir. Daha önceki dönemlerde İl İl Anadolu toplantılarında Afyon'da gerçekleştirdik. Yine İlçe ilçe Anadolu toprak toplantılarını beraber gerçekleştirdik. Daha sonra köylerle ilgili programlarımızı yine beraber gerçekleştirdik. Başkanımızın bu konuda, teşkilatımızın bu konuda ciddi bir tecrübesi söz konusu. Oradaki o dönem çalışmalarımız sırasında vatandaştan almış olduğumuz pek çok kronik meseleyi memurumuzun, işçimizin, esnafımızın, köylümüzün, ziraatçımızın, hayvancımızın hepsinin konularını teker teker aldık, Ankara'ya taşıdık ve Genel Başkanımızın talimatlarıyla pek çok ulaşılması gereken bakanlık tarafından ulaştırdık. Hakikaten de çok önemli mesafeler kazandık. Bir tanesi örnek vermek istiyorum sadece. Hem Afyonkarahisar'da hem de Isparta'da gerçekleştirdiğimiz bir program olmuştu. Orada bizden istenen şuydu: Bağkur çalışanların dokuz bin iş günü ödeme yaptıklarını, S G K bağlı olan şahıs, şahıslarımızın da yedi bin iki yüz iş günü ödedikten sonra emekli olabildikleriyle ilgili bilgi aldık. Şikayet şuydu: biz de aynı şekilde yedi bin iki yüz ödeyelim, biz de aynı şekilde emekli olma hakkını alın teklifleri vardı. Biz onu bakanlarımıza ulaştırdık. Allah izin verirse geçen hafta da söylemiştim. Bu konuyla ilgili Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bey her türlü hazır yaptılar. Önümüzdeki günlerde Maliye Bakanımıza görüşten sonra inşallah bu konu çözülecek. Bu ve bunun gibi konuları başkanımın ifade ettiği gibi biz biriz, beraber ve kardeşiz. Hep birlikte paylaşabiliriz. Sizler de bizim sesimizsiniz, soluğumuzsunuz. Toplumumuzun da aynı şekilde sesi ve soluğusunuz. Bunları birleştirdiğimizde Afyon'un kronik olarak gördüğümüz, toplumsal olarak gördüğümüz sıkıntılarımızı teker teker çözecek kabiliyete sahibiz. İnşallah bu toplantılar bu güzelliğe de vesile olacak diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.